Dünya Sağlık Örgütü tarafından AIDS farkındalığını artırmak için 1988 yılında 1 Aralık Dünya AIDS Günü olarak kabul edilmiştir. AIDS, HIV virüsüne bağlı bulaşıcı, kronik, viral bir enfeksiyondur. Bulaşma yolları en sık korunmasız cinsel temas, damar içi madde kullananların ortak paylaştığı enjektörler ile olabilmektedir. Ya da hamilelik sırasında, doğum sırasında anneden bebeğe bulaş olabiliyor. Doğum sırasında ya da doğumdan sonra anne bebeği emzirirken bebeğe bulaş olabiliyor. Bunun dışında günlük aktivitelerle öpüşme, sarılma, tokalaşma veya kişisel nesnelerle yiyecek ve suyu paylaşma gibi sıradan günlük temaslar yoluyla bulaş olmuyor. Ancak korunma önlemleri tedaviden çok daha etkili ve ucuzdur. HIV enfeksiyonu fırsatçı enfeksiyonlar da dahil olmak üzere hastalığı önleme, teşhis, tedavi ve bakıma erişimin artmasıyla birlikte kişilerin uzun ve sağlıklı yaşam sürmelerini sağlayan yönetilebilir kronik bir süreçtir. İnsan immün yetmezlik virüsü bağışıklık sistemini hedef alan bir hastalıktır. Dolayısıyla sağlıklı kişilerde enfeksiyona sebep olmayan mikroorganizmalara açık hale gelmektedir ve bazı kanser türlerine de savunmasız hale gelmektedir kişi. Virüs bağışıklık sistemini yok ettiğinden ve bozduğundan enfekte olmuş kişiler yavaş yavaş bağışıklık yetmezliği kazanırlar. HIV enfeksiyonunun en ileri aşaması kişiye bağlı olarak tedavi edilmezse gelişmesi uzun yıllar alabilen edinilmiş immün yetmezlik sendromudur. Buna AIDS olarak diyoruz kısaca. AIDS belirli kanserlerin, enfeksiyonların veya diğer ciddi klinik durumların ortaya çıktığı bir durumdur. HIV enfeksiyonu bizim için önlenebilir bir hastalıktır. Bu çok önemli. Kişinin durumunu bilmesi sadece hani kişinin kendisi için değil, toplum için de önemlidir. Hani bulaştırıcılığı önlemek açısından günümüzde etkin tedavileri olan bir hastalıktır. Uzun bir yaşamları olabildiği gibi bulaştırıcılıkları da neredeyse ortadan kalkmaktadır. Bu nedenle şüpheli her durumda HIV testi yapılmalıdır.